Şekil birde çevre uzunluğu otuz altı santim olarak verilen A B C eşkenar üçgenin biçimindeki kağıt E D boyunca katlandığında A köşesi B C üzerindeki bir A üssü noktası ile çakışıyor. F K L bulundukları üçgenlerin ağırlık merkezleri ve E D paralel B C olduğuna göre F noktasının K ve L noktalarından geçen doğruya olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi F'den B C ve E D'ye paralel çizersek, evet, aynı zamanda K L'yi de uzatırsak çizim bu iki mavi doğrum E A üstü ile A üstü D'yi eş üç parça ayırır. Yani buraya K desem burası da K, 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 K birim olmalıdır. Aynı hamleyi A üstünden tabana dikme çizersem burası H birim, H birim, H birim olur. O zaman bu yaptığımız uygulamayı şekil birde gösteririm. A noktasından B C'ye indirilen dikme kestiği nokta H olsun. Evet, burası da P noktası olsun. Benim H P üç H ise A P de üç H birimdir. Evet, çevre uzunluğu otuz altı ise o zaman bir kenar uzunluğu on iki birim gelir. A B C bir eşkenar üçgen. Yükseklik aynı zamanda açıortaydır. A açısını iki eş parçaya böler. otuz otuz. B açısı altmış derece. A B H otuz altmış doksan üçgeni elde edildi. doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altıdır. altmışın karşısı altı kök üç birim gelir. Burada altı kök üç eşittir. altı H birime eşittir. Burada altılar gider. H buradan kök üç birim gelir. Demek ki F noktasının K L doğru parçasına uzaklığı H demiştim. O da kök üç birim geldi. Cevap Ceyhan.